Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Toyota Auris. Aracın sol arka kapısında şöyle bir sürtme var. Sürtmeden kaynaklı çizikler var. Şu şekilde. Derin ve çok fazla. Evet. Çiziklerimizin sayısı çok fazla. Bunları boyamadan, rutuş yapmadan kaybedeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bir hasarımızı daha sonlandırmış durumdayız. Gövdelerde derin çizikler vardı hatırlıyorsanız. Şu anda bu çizikleri boyatmadan, rutuş yapmadan kaybetmiş durumdayız. Boyasız, rutuşsuz lazer boya tekniği. Müşterimize hayırlı olsun.